Günaydın herkese arkadaşlar. Sabah sekiz buçuğa ve dokuz buçuğa alarm kurmuştum. Hani sekiz buçukta kalkayım. Çok yorgun olursam da en kötü dokuz buçukta kalkayım diye. Ben dokuz buçuktaki alarmı ertelemişim. Bir sonraki çalsın diye bekliyorum. Uyuyorum yani. Saat şu an on elli beş. Yorulmuşum ya. Yani yorulmuşum değil de dün gece biraz geç uyudum. Instagram'da son üç gündür paylaşamadığım hikayeleri paylaşmakla uğraşırken üç saatim gitti. Geç uyudum biraz. O yüzden kalkamadım sabah. Bir de yağmur o kadar güzel yağıyordu ki hava serin. Yatmışsın burada sıcak sıcak. İşte yolda olmanın en zor kısmı bu. Bu gerçi yolda olmadığın zaman da en zor kısım bu, sabah kalkmak. Şu an toplanmaya başlasam <laughs> on ikide yoldayım. Ya bugün zaten bir yere gitme planım yok. İşte bu küçük ülkede biraz dolaşacağım, gezeceğim. Bir şeyler yer içerim. Sonra akşam gene kamp yapacak yer arayacağım. Yani acelem yok. Ve manzaram müthiş arkadaşlar ya. Manzaram müthiş. Şu karşıdaki dağlara bakar mısınız ya? İnanılmaz güzel gerçekten. Güneş de çıktı. Şimdi ben de yavaş yavaş yola çıkacağım. Yani nüfus o kadar az ki buralara şehirleşme gereği duymamışlar bile arkadaşlar, bakın. Burada böyle tarlalar var. Ama şu yönden baktığımızda da adamların elinde küçücük bir ülke var ve bunu da bir şekilde bakın böyle ekip biçip tarım yapıp değerlendiriyor adamlar, görüyor musunuz? Bir ülkede daha yağmur altında ıslanıyoruz. <laughs> Allah'ım yarabbim ya, gerçekten. Oğlum bu gerçek olamaz ya. Yetti bak, tamam bak yetti, alıştım artık. Alıştım artık. Canım sıkılmıyor bunu artık. Değiştirin kodları. Nasıl ülke oğlum burası ya? Şuraya bakın. Ülkenin şu an başkentin merkezindeyim. Burada tarla var ya. <laughs> Gerçekten garip bir ülke. Ama şu an mahvoldum ya. Gerçekten mahvoldum şu an. Yağmur yağacağını bildiğim için özellikle e, terlikle çıktım yola. Ayakkabılarımı ıslatmak istemiyorum. Yani ıslak ıslak giymek istemiyorum. En azından terliklerim ıslansın. Şimdi ben bu ülkeye geldim ama bugün pazar. Hiçbir yer açık değil arkadaşlar. Bakar mısınız ya? Ülke gerçekten terk edilmiş gibi. Bakın. Hiçbir yer açık değil. Hiçbir yer. Çok enteresan. Şu an hayalet bir ülkede dolaşıyor gibiyim. Yani oturup bir kurulanmak istiyorum. Bir çay kahve içip bir karnımı falan doyurmak istiyorum bir yerde. Bir de ne yapacağıma bakmak istiyorum. Çünkü bu yağmurun altında düşünemiyor bile insan. Şimdi bunun çözümü ne biliyor musunuz? Açıyorsunuz map'inizi. Turkish yazıyorsunuz. Nereye giderseniz gidin kesin bir Türk vardır. Ve herkes kapalıyken o Türk açıktır arkadaşlar. Şu an mükemmel bir ülkedeyim aslında. Manzara olarak gerçekten çok güzel bir ülkedeyim. Ve bakın gördüğüm manzaraya. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz Alpleri? Görüyor musunuz manzarayı? Fena yağıyor arkadaşlar. Fena. Gerçekten fena yağıyor. Mustafa ben de abi. Memnun oldum.
Ben de İzmir'e yeni geldim. Üç gün önce oradaydım.
Öyle mi?
Dil, Didili miydi?
Nere? Di- Dikili.
Dikili, Dikili, evet, evet.
Öyle mi? Ben oradanım işte ya.
Öyle mi? Dikili'de geldim.
<laughs> Dikili'nin orada Bergama var ya. Ben orada büyüdüm işte. Yani şimdi onu konuşuyorduk biz de. <laughs> Ya geldin Dikili'den havaya bak şimdi burada.
Ben de oradaydım. Hiç gelmek istemiyor insan da şimdi mecbursun gelmeye malum.
<laughs>
Lanet olsun diyorsun.
İki sokak aşağıya indim. Şehir bitti. Gerçekten çok küçük burası ama şu manzaraya bakar mısınız ya? Uf. Arkadaşlar burası, bakın etrafı tamamen Alplerle çevrili küçücük bir ülke. Ee, ve bu ülkenin şu an başkentindeyim. Vaduz burası. Ee, beş bin kişilik bir nüfusu var buranın. Tamamen bembeyazdı burası. Şuradaki hiçbir dağı göremiyordunuz. Sadece binaları görebiliyordunuz. Şimdi şöyle de bir durum var. Öyle olduğu zaman da buranın hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Buranın tek olayı bu etrafındaki bu dağ manzaraları. Ben de zaten o yüzden geldim buraya. Size bu ülkeyle ilgili bir iki bilgi vereceğim. Daha sonra buradan çıkıp Avusturya'ya geçeceğim tekrar.
Bakın şurada keçiler falan var. Burada böyle buğday tarlası var. Şu evler var ya, onların hemen arkası şehir. Şu dağı görüyor musunuz? Dağın olduğu yerde de bitiyor. Yani şöyle ince uzun bir yer burası. Yani e, gerçekten iki üç sokak var şurada. Başka hiçbir şey yok. Bakın şurada bir stat var. Ülkenin stadı. Bizim yani üçüncü lig statları falan bundan daha büyüktür. Göstereyim. Milli takım stadı burası. <laughs> Görüyor musunuz? Bildiğiniz sıvası falan bile yok yani tribünlerin. Bakın şu arabanın geçtiği yer var ya. Arabanın yanında e, Ren Nehri var. O arabanın geçtiği yerin diğer tarafı da İsviçre. Yani ülke şu arabaların geçtiği yere kadar. Bu tarafa döndüğümüzde de bakın karşıdaki dağa kadar. Yani koşarak birkaç dakikada gidebileceğiniz mesafede bir ülke. Şimdi burası da stadın otoparkı sanırım ya da ülkenin otoparkı, bilmiyorum. Genel olarak bir ülkeyi otopark yapmış olabilirler. Çünkü arabanızı buraya park ettiğiniz zaman her yere gidebiliyorsunuz. Beni en çok hayal kırıklığına uğratan şey, bakın gerçekten çok gelişmiş ülkelerin arasında bir ülke. Yani mimari olarak böyle tamamen kendine has, böyle bürüş gibi bir yer bekliyordum. Ee, ama yani bu kadar küçük bir ülkenin, e, bu kadar güzel bir e, coğrafi konumda olan bir ülkenin bu kadar çarpık kentleşmesi. Bakın yani apartmanlar falan var böyle. Türkiye gibi yani biraz. O beni çok şaşırttı. Ben daha çok gerçekten böyle e, şu karşıda gördüğünüz kilise gibi diğer evlerin de o havada olduğunu düşünüyordum ama bakın bildiğiniz burada modern modern evler var. E, ve hepsi de farklı şekilde yapılmış yani bakın. Görüyor musunuz? Bu arada böyle bisikletin üzerinde çekiyorum, size gösteriyorum ki zaten ülke küçük. Siz de böyle sanki şehirde dolaşıyormuş gibi ülkeyi olduğu şekilde görebilirsiniz. Burası da Başkanlık Sarayı mı? Bizimki daha büyük ya. Oğlum bizim başkanlık sarayı bu ülkeden büyük lan. Kaç bin kişilikti bizim saray?
Evet arkadaşlar, şu an ülkenin en merkezi yerindeyim. Her şey burada işte. Başkanlık sarayı, en önemli meydanı, kapalı çarşı gibi yolu, kafeler caddesi falan, bütün hepsi burası sanırım. Yani bugün pazar olduğu için her yer kapalı. Biraz da sıkıcı görünüyor açıkçası ama diğer günler böyle bir tık daha canlı oluyordur diye düşünüyorum ama e, yani benim burada yapacak e, başka bir şeyim yok. O yüzden ben gideceğim, göremeyeceğim onu maalesef. Belki siz pazar günü değil de başka bir gün gelirseniz, ki buraya gelecekseniz eğer e, bence öyle yapın çünkü her yer kapalı. Buraya pazar günü geldiniz mi hiçbir anlamı yok. Şimdi ülkeden çıkmadan önce size birkaç bilgi vereyim. Dünyanın en küçük altıncı ülkesi burası ve nüfusu sadece otuz dört bin kişi arkadaşlar. Ve bu ülkenin bir özelliği var. Ben bunu bir yarışma programında mı görmüştüm? Bir yerde görmüştüm. Böyle bir soru vardı. Ee, belki sizin de karşınıza çıkabilir. Belki bir gün bir yerde işinize yarayabilir. Dünya üzerinde kendisinin ve komşularının denize kıyısı olmayan iki tane ülke var. Bunlardan birisi Özbekistan, diğeri de Liechtenstein arkadaşlar. Bu ülkede sekiz yüz küsür tane Türk yaşıyormuş arkadaşlar. Buralı olan insanların dışında en kalabalık olan beşinci millet bizmişiz. Ve ülkeyi korumak için bir askeri birlik oluşturmuşlar. Bunlar da toplam yüz yirmi beş kişiymiş. yüz yirmi beş kişilik bir ordusu var arkadaşlar bu ülkenin. Yani ülkeyi genel olarak otuz dört bin kişi düşündüğümüzde bunun bir kısmı yaşlı, bir kısmı çocuk falan diye düşünürsek, bakın ben çok fazla takipçisi olan bir insan değilim. Biz şurada seksen bin kişiyiz, tamam mı? Hafta sonu işi gücü olmayan arkadaşlar çıkıp gelse biz buraya alırız ya. Vallahi bak. Bir çay kahve bir şey içeceğim. Daha sonra çıkacağım. Saat de geç olmaya başladı. Çok fazla gidemeyeceğim büyük ihtimal bugün ama olsun. Önemli olan bir yere varmak değil arkadaşlar. Önemli olan yoldayken bundan zevk almak. Önemli olan yolda olmak. O yüzden keyfine bakıyoruz. Bir de şurada hazır bayrağını görmüşken aklıma gelen bir bilgi var. Bu Liechtenstein'in bayrağıyla Haiti'nin bayrağı aynıymış. Daha sonra bunlar aynı olduğu için burası ülkelerinin bayraklarına bir tane taç işareti koymuş. Ee, bu şekilde kullanmaya başlamış. Bu şekilde de Haiti'den farklı bir bayrağa sahip olmuş oluyorlar arkadaşlar. Bu da böyle bir bilgi. Günaydın.
Günaydın abi, ne haber?
Ne haber? <laughs>
İyilik senden.
Abi şu kaldığım yerin güzelliğine bakar mısınız?
Abi şuraya bakar mısınız ya? Şu güzelliğe bakar mısınız? Müthiş bir manzara değil mi? İnanılmaz güzel gerçekten ya. Buraya çamaşırlarımı yıkayıp bataryalarımı doldurmak için geldim. Şu an ikinci günüm. Yarın yola tekrar devam edeceğim. Sağ olsunlar. İki gündür bana krallar gibi bakıyorlar. Eğer olur da siz de buradan geçerseniz, ki Liechtenstein'a doğru gidecekseniz eğer, zaten yolunuz buradan geçecek. Gelin burada şu manzaraya karşı bir şeyler için yemeğinizi yiyin. Benim de selamımı söyleyin. Pişman olmazsınız arkadaşlar.
Das habe ich gern gehört. So. Der Klaus vergisst man, oder wie?
Nein, nein, ja, nein.
Geht schon, ja.
Ortam çok değişik. Ama çekemiyorum her şeyi.